Sayın Başkanım, bilişim sektörünün değerli liderleri, saygıdeğer medya mensupları, çok değerli konuklar. Öncelikle huzurunuzda Güldane Hanım'ı ve tüm Interpromedya ekibini tebrik etmek istiyorum. Bu yıl etkinliği daha da büyüterek bu güzel mekana taşımakla kalmadılar. Sonraki adım sloganı altında sektörümüzün geleceğine ışık tutacak dolu dolu bir program hazırladılar. Atos olarak bu önemli etkinliğe katkı vermek bize büyük keyif veriyor. Hatırlarsınız, geçen yıl zirveyi yine birlikte açmıştık ve sınırlar kalkıyor demiştik. Aradan geçen bir yıl içerisinde bilişimin de itici gücü ile dünya üzerinde sınırlar daha da belirsiz hale geldi. Londra'da yapılan son yaz olimpiyatlarına baktığımızda bunun çok çarpıcı örneklerini görebiliriz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Biz Atos olarak bu gelişimi sadece görmekle kalmıyoruz. Buna yön veren şirket olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin I T partneri ve belki daha da önemlisi ana teknoloji entegratörü olarak iki bin iki yılından bugüne tüm yaz ve kış olimpiyatlarının teknoloji altyapılarını ve bilişim sistemlerini kuruyoruz ve işletiyoruz. Bu rolümüz gelecekte de uzun yıllar bu şekilde devam edecek ve bu sene Olimpiyat Komitesi Başkanı Jacques Rogge'un olimpiyatların görünmez kahramanı Atos'tur demesi bizlere ayrıca gurur verdi. Evet, Londra'da bu yıl açık ara tarihin en fazla bağlanılan, İngilizce tabiriyle most connected oyunlarını yaşadık. Tüm dünyadan yaklaşık dört milyar insan oyunları takip etti. iki bin sekizdeki olimpiyatlara göre başta B B C, tüm yayın kuruluşları iki katına yakın süre yayın yapmasına rağmen olimpiyatlar tarihinde ilk defa online olarak televizyona göre daha çok izlendi. Bu önemli bir kilometre taşıdır. Bir anlamda bilişimin sunduğu imkanlar ile tüm dünya bir olimpiyat köyü haline geldi. Sınırlar anlamını yitirdi. Bu yıl ise sonraki adımı konuşmak için bir aradayız. Bunu yaparken mutlaka geleceğimize ön veren, yön veren ana trendleri esas almalıyız. Olimpiyatlar bu açıdan da bizlere yön gösterdi. Aslında bildiklerimizi teyit etti. Sporcu ve spor branş sayısı değişmemesine rağmen iki bin sekiz olimpiyatlarına göre yüzde otuz daha fazla veri yaratıldı, işlendi, paylaşıldı.
on binin üzerinde sporcu, otuz bin kadar medya mensubu dahil tüm olimpiyat ailesine daha önce kiosklar ve bilgisayarlardan sunulmakta olan içerikler bu yıl ilk defa mobil cihazlar üzerinden de sağlandı. YouTube'da Olimpiyat Komitesi'nin sayfasını yetmiş üç milyon kişi izledi. Twitter ve Facebook sayfalarında takipçiler milyonları buldu. Olimpiyatlar esnasında sosyal medyada olimpiyatlar hakkında yirmi altı milyon yorum yapıldı. Büyük veri, mobil iletişim, sosyal bilişim gibi ana trendler geleceğimize yön vermeye ve hayatımızın her alanına etki etmeye devam edecek. Bu arada ilgi çekeceğini düşündüğüm bir detay, yeniliği paylaşmak istiyorum. Atos olarak iki bin on üç yılı sonu itibariyle dahili, yani Atos'un kendi içindeki e-posta kullanımını tamamen ortadan kaldırmak amacıyla başlattığımız Zero Email, sıfır e-posta programını ilk kez örnek olarak olimpiyatlarda uyguladık. Olimpiyatlardan sorumlu komitemiz tüm kritik iş süreçlerini hiçbir e-posta kullanmadan başarıyla yönetti. Tabii ki burada hedef iletişimi azaltmak değil, daha da gelişmiş, Y jenerasyonunun da alışkanlıklarına uygun teknolojileri kullanarak iletişimin etkinliğini arttırmak. İşin tabii ki çok farklı boyutları var. Şayet daha az e-postaya ilgi duyarsanız tecrübelerimizi sizlerle paylaşmaktan memnuniyet duyacağız. Bu arada hazır sonraki adım demişken ve olimpiyatlardan bahsetmişken, tabii ki ümidimiz iki bin yirmi İstanbul'da organize etmek. Bildiğiniz gibi Tokyo ve Madrid'le birlikte kısa listedeyiz ve netice önümüzdeki yıl belli olacak. İlk değerlendirmelerde sanki Tokyo favori, İstanbul yakın takipçisi, Madrid ise sürpriz gibi görünüyor ama neticeyi son düzlükteki performanslar belirleyecek. Şayet kazanırsak bu mutlaka İstanbul'umuz açısından bir dönüm noktası olacaktır. Teknoloji boyutu da sektörümüz için milyar dolara yakın bir iş hacmi yaratacak. Atos olarak bizler işin bu kısmını çok büyük oranda, yüzde doksanların üzerinde yerel katma değerli katkı verebilecek tüm iş ortaklarımızla birlikte gerçekleştirmekten çok büyük mutluluk duyacağız. İstanbul'un kazanmasını yürekten diliyorum. Son olarak sektörümüzün gelişimiyle ilgili bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Gelişme için yapmamız gerekenleri az çok hepimiz biliyoruz. Bunun birçok boyutu var ama işin özünü Başkanımız Tayfun Bey'in iki cümlesi net olarak ifade ediyor.
Demişti ki, bilişim sektörü kalkınma raporlarında ve TÜİK verilerinde elektronik sektörün altında gösteriliyor. Oysa bu sektörün münferit olarak gösterilmesi, ayrıca da stratejik olarak değerlendirilmesi gerekir. Çok önemli. Şayet stratejik sektör adımı atılırsa birçok gelişmenin önü açılacaktır. Bu yönde başta Sayın Bakanımızın liderliği, başkanımızın ve kurumumuzun çabaları, hepimizin çabaları olduğunu biliyoruz. Yakın zamanda bunun bir sonuca ulaşmasını ümit ediyorum. Bu hepimiz için harika bir sonraki adım olabilir. Bu duygu ve düşünceler içerisinde etkinliğimizin sektörümüzün gelişimine katkıda bulunmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.